Aga sence kim yaptı?
Ha?
Ya Eyüboğlu dosyasını baştan bir taradım da sence kim yaptı? Kızı kim kaçırdı? Bahar Hanım kim öldürdü?
Bilmiyorum birader. Hiçbir fikrim yok. Şüpheli bile yok biliyorsun zaten. Herkesin şahidi var.
E, Nizam Eyüboğlu zaten kız kardeşi Hacer Hanım'la birlikte Kütahya Simav'daymış. Amcasının cenazesinde. E şoför de onlarla birlikteymiş.
Aynen. Bir ilçe dolusu şahit var.
Nazmiye Hanım da arkadaşlarıyla sinemadaymış. Julia Roberts'ın Aşk Engel Tanımaz diye bir filmin mi ne varmış ha? Aga doğru, o film hangisiydi? Zaten biletler dosyada var. Bütün sinema salonunda şahit tabii.
Aynen.
Yalnız aga benim anlamadığım bir şey var. Kocasının amcası ölmüşken bu gelin hanım niye sinemaya gitmiş?
Ya Menderes abiyle Eyüboğlu'nun asistanı Nermin Hanım. O gün şirketin yıllık hesaplarını kapatıyorlarmış. O arada işte Naz ablanın canı sıkılmış. O da arkadaşlarıyla yakınlardaki bir sinemaya gitmiş.
Menderes Eyüboğlu'nun da şahidi var değil mi?
Var var. Menderes abinin de var. Sekreter Nermin Hanım'ın da var. Şirkette çalışanların da var. Fabrikadaki işçilerin de var. Herkesin var. Herkes o gün nerede olduğunu kanıtlamış.
Şirin abla.
Lan oğlum ne diyorsun lan sen? Anam lan benim o.
Ya agacım tamam derlenme, gözünü seveyim bir sakin ol ya. Soruyorum sonuç olarak yani sordular mı, sordun mu, şahidi var mı diye.
Lan şahidi benim zaten. Bahar abla o gün bebek odasındaydı. Anam da yanına gitti bir ihtiyacım var mı diye sormak için. Bizi gönderdi. Biz de Hümay'ı alıp müştemilata gittik. Yattık uyuduk. Bir şeyden haberimiz yok. Bir şey de duymadık zaten. Sonra polisler geldi, kıyamete uyandık.
Bebeğin de annesinin de evden nasıl çıktığı belli değil yani. Kamera kaydı zaten yok.
yirmi üç yıl önce Cemal. Öyle kamera çok popüler bir şey değil. O B S zaten yok.
Ya yalnız aga bir şey soracağım. Yani bu dosyada şantaj veya tehdit aldıklarına dair hiçbir şey yok ya. Ne bileyim belki kayda geçmeyen bir şey vardır ha.
Yok birader. Yok. Hiçbir şey yok.
Tam bir faili meçhul. Kanıt yok.
Bir tek işte cinayet aletinin üstünden bozuk bir parmak izi çıktı. Onu da araştırdık. Hiçbir şey çıkmadı. Lan sistemde öyle bir parmak izi yok ya.
Lan oğlum, lan bu o kız değil mi? Yaralı yaralı araba sürüyor. İn aşağı in. İn birader in in.
Aga dağ başında nereye iniyor?
Ya.
Araba yok. Nasıl ineyim dağ başında?
Lan kız kaçıyor hadi. Sanki ananın karnından arabayla çıktın, hadi in aşağı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şu Zümrüt denen adamı araştır, neciymiş öğren hadi.
Tamam hadi yürü Allah'ım ya Rabbim ya.
Al kardeşim.
Buyur Devrem.
Lan Devrem. Ben dağ başında bir yerde mahsur kaldım. Benim araba da Eyüboğlu Köşkü'nde kaldı. Bir eleman yolla da sana zahmet aldırıver arabayı.
Abicim sana iki soru. Bir, dağ başında ne işin var? İki, araban neden altında değil?
İki soruna da tek cevabım var kardeşim. Barbar.
<laughs> Anlaşıldı Cemal'im. Yeterlidir, hallediyorum ben.
Hadi eyvallah.
Devrem benim mesai tamam. Cemal'in arabası alınacaksa ben halledeyim.
Ulan Vefa. Çok vefalı adamsın ama sağ ol, ben hallederim.
Peki. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi ben kaçtım Devrem, iyi nöbetler sana.
Eyvallah Devrem.
Polis abi mendil alır mısın?
Bu ne cesaret lan, çocuk şube önünde mendil satıyorsun?
Bu yazılı mendil abi.
Arka taraftaki parka gel. Pamir'e kaç kere söyledim dışarıda görüşmeyelim diye.
Gerilme hemen Vefa, gerilme ya. Ne var bunda? Bir dede torununu parkta sallıyor salıncakta. Milletin polisi de onlara ilgi alaka gösteriyor. Ne güzel manzara, ne var bunda? Sen şimdi öt bakalım. Yakup kızın birini bıçaklamış. Durum nedir?
Şubeye alındı.
Hı hı.
Cemal girdi sorgusuna. Barbar da üstüne gitti çocuğun ama senin adını vermedi. Sıkıntı yok yani.
İyi, iyi. Sen şimdi o bıçaklanan kızın adresini bir öğren bakalım bana.
Yakup adını vermedi. Bıçaklanan kızla niye ilgileniyorsun sen?
Vefa. Sen benim dediğimi yap. Gerisine karışma, tamam mı?
Sabah elinde bil.
Ha şöyle. Kalk lan, kalk. Git yattığın yere hak et, yürü, yürü. Eyüboğlu'nun kızını buldum. İster canlı, ister cansız yarın teslim ederim. Tabii parada anlaşırsak. He?
Bu kız harbiden papuç sevmiyor ya. Hele şu hale bak, kış günü çorap bile giymemiş.
Selamun aleyküm abi. Bereketin bol olsun.
Aleykümselam bacım. Buyur.
Abi be. Şu benim telefonu okutacaktım.
Okutmak mı? Hayırdır?
Yani okutmak dediysem sapına kadar alın teriyle alındı yani. Sen takma orayı. Kaç para eder onu söyle.
Bakalım bir. Kilidini de aç bakalım.
Heh.
İyi. Ne diyeceğim sana? bin beş yüz lira çalışır.
Yuh! Saf buldun manyağı mı yatırıyorsun?
Ne olursa olsun ikinci el.
Ulan var ya. Söğüşlemeye adam arıyorsunuz ha. Dört bin ver anlaşalım hadi.
Yok artık. iki bin beş yüz daha da yukarı çıkmam.
Üç bin iki yüz. Daha da inmem.
iki bin altı yüz son. Kabul etmezsen al telefonunu çık.
Üç bin. Son. Kabul etmezsen ver telefonumu sen çık hadi.
Ne? Ya tamam be, tamam tamam. Olsun, üç bin olsun. Bu nedir ya? Külliyen zarar. Kimlik de alayım.
Ne kimliği?
Kimlik fotokopisi. Telefon çalıntı ya da kaçak çıkarsa polise vermek için.
He. Kimliğim yanımda yok benim. Sonra getirsem?
Yok öyle olmaz bacım. Sonra polis bizi darlıyor. Kimlik fotokopisi olmadan telefon almıyoruz. Kusura bakma. Kimliğini getir, paranı al.
Yavaş!
Çarpan sensin.
Yok artık. Sen beni takip mi ediyorsun?
Ya yok, ne takip edeceğim seni. Ayrıca sen yaralı yaralı telefonunu satmaya mı geldin? Hayırdır?
He al buyur. Bir de hayırdır diyor. Takip etmiyorsan ne bileceğim telefonumu sattığımı?
Yani güzel soru ama ne bileyim telefoncunun önündesin ya.
Hmm, çok merak ettim. Acaba şu an otogalerinin önünde olsam arabamı mı satıyor olacaktım?
Ya Allah aşkına sizin o külüstürü kim alır? Ha? Tır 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 zar zor getirdim buraya kadar.
Al işte. Takip ettin, itiraf et. Yoksa nereden bileceğim buraya neyle geldiğimi?
Amma taktın ha. Ya denk geldik işte tesadüfen.
Doğru. Sen niye takip edeceksin zaten?
Hadi sana iyi günler.
Gülayşe. Saçında sakız var.
Hı?
Saçında sakız var.
Ya tamam bırak ben alırım. Tamam.
Ya bir dur tamam.
Tamam bırak ben alırım.
Ya kızım bir dursana. Dursana.
Kızım deme bana bırak.
Ya bir dur. Ben alırım.
Ben alırım. Ah.
Ah. Hadi şimdi iyi günler sana da.